Greetings, yes, no can sense. I interest you in a worthy cause? We could use your support. What's the cause? Uh, a uh, veterans fund for former fighting men in need. Ah, found you gullible enough to fall for that? There's nothing to fall for. It's just some arm wrestling. Arm wrestling? Yeah, why? You put down some coin and we wrestle. Win and the pot is yours. Lose and. <laughs> well, the coin goes to the fund. test Deneyelim bakalım. Zaten iki altın koyabiliyoruz en fazla. Çok basit aslında bu oyun da sonradan sonraya gerçekten zorlaşıyor. Böyle işte, well, that's Tabii bunu Hey, you're the one who crushed Salamandra. Greetings. I haven't played dice poker in a while. Ah, it's like walking. You don't forget how to do it unless you're drunk. Roll a few rounds with me. Bu da zar oyunu arkadaşlar. Um, koyalım bütün paramızı. Daha doğrusu en büyük bahsi. Zarları attık öylesine ama. Ah, ah, a <laughs> i believe my looks with me today. I'm not in Roll a few Şimdi... Hmm, bunları bir şekilde tutuyorduk elimizde ama nasıl yapıyorduk onu? hatırlamam lazım. Ha, şu şekilde. Aa, onların ikisini seçince onların ikisini atıyormuş ya. İlginç. Hey, yani <laughs> mantıken kaybettik. Roll a few rounds with me kesin yeneceğim seni dur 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 bekle Aa, Ya ne oluyor ya? Olmuyor ki böyle ya. Taşıyordayım. Roll a few. Dur arkadaş dur. Um. Certainly haven't forgotten how to play. Here's your coin. Roll a few. Come here, salt is slipping on that shite. Those trebuchets are fucking pounding up. Foltus said if you don't hurry, he'll rip your balls off. And make a purchase for Danny later, but it's your mercy. You can be with them. All deeds will be forgiven. The team likes you. Tamam gidiyorum ben de oraya zaten. Kim uyuyor lan? Uyan lan. Ola adam... U... Adam uykusunda konuşuyor ya. Bir yandan horluyor bir yandan horluyor. sen mi horluyordun? He who is victorious for the king is victorious for the gods. What are you doing Any advice from a veteran? Gods be with you. Really as tough as they say to battle. Ne sağlam mı? Ne diyorsun lan sen? Ne bir şey mi oğlum? Beautiful, day for Fear not, Excellency. We're out of Single range of their armies. I am no warrior, sir. I must admit, I prefer to joust verbally or with a pen, the emissary of peace that I am. Hogwash! You're the emissary of the white flame dancing on the graves of his foes, the Emperor of Ni Finally! how may i assist you sire we mount an assault today and you'll be at my side follow me gentlemen let's not keep the traitors waiting Ulan, Sir, you out of the. range that was a ballista excellence strengthened with bronze plates and strung with hair. it can propel heavy bolts up to a mile away A deadly and very costly weapon An experienced crew can cock and release two bolts each minute yet it has one flaw. Your grace please take cover the recoil of the arms is so strong upon firing. That the weapon shifts. It simply cannot hit the same spot twice. I had no idea your grace was a learned military engineer. I'm not. I gave the baroness <laughs> ballast day two years ago for her birthday. imish <laughs> Sire. What say you, Excellency, of men who live in spite of such weaknesses? And what say you, Your Grace, of soldiers who inflict them? Those who did this live no more. Oh, the I will with you once the storm of battle has subsided. Forgive me, Excellency, but I plan to leave the royal court as soon as possible. My time What do they call you, soldier? Wait, You served with me at Brenner and during our campaign. Oh, Adam, ya. Yes, sir. Fight has not been kind to me. Ha. <laughs> Norman Sador, for your years of faithful service to the Crown, I appoint you Decurion of the Arbalists. Onwards, gentlemen. No reason to dawdle. Forgive my care, Majesty, but uh, I must ask. What fate awaits the Royal Bastards when they're my children? If I hear bastard one more time someone will die. Painfully. <laughs> <gene saygınlardı> <laughs> Regrets. But Kipinde the laws of, şey of the irrefutably clear. i be. Ya. <laughs> Above all, I'll not allow a band of treacherous parents to use my children as their banner. Your the Majesty is entirely within his

Was I? Not really. I actually saw His Excellency sweat. But that'll be our secret. sense of humor along. Have you learned anything about Nasıl gördün lan adamın tellediğini? Twisted an autopsy. It's possible he was a witcher. A witcher? Normalde söylememem lazımdı ama sevdim bu adamı. Ben. Many in your shoes would have withheld that. Battle. After the battle, Triss will report to me. For now, let us tend to the traitors. Where are you aiming, imbeciles? Soldier! Spyglass! What is going on up there? The gods count at your valley! Catch, Witcher. Aim for the rogue with the red plume. Not six months ago he swore eternal friendship to me. Quickly. Emirin olur. Hmm. Evet. Biraz zor çünkü sallanıyor. İki ve yarım. Direkt olarak tetikleyik herhalde. Ach. Did we hit the bastard? He ducked. Te. Olmadı be. Follow me, Witcher. Tam ortalamıştım ama. Neyse. no witcher i'm prepared to forgive louisa all she need do is to kneel before her king very noble of you are you mocking me I louisa will realize her mistakes besides children should have a mother i'm lost it's quite simple louisa and i had a bit of a tiff she made demands i could not fulfill understand so. count erceveri and others immediately intervened all noble or sympathetic they claimed the evil king would take her children but they would protect them even place them on the throne and the baroness was duped her motherly love used in truth they desire privileges that would weaken the throne and get when you're ploughing for your king

Savaşa gidiyorsunuz, geri zeki Vay ulan! Kral olmak böyle bir şey. işte. What the fuck do we want? Victory! This I like. Eyes on the bridge. at the ready! That tower was ridiculous. It was designed to break the rebel's morale. A bunch of lords and lordlings took a ride to then pompously stride on top of the walls, while the real army fought and died below them in the shit and piss-filled streets. If years of service have taught me anything, Bu, Bu arada şey, çeviri çok hoşuma gitti. Gittik, çok ufak tefek hataları var. Ama o kadar kusur kadı kızına da olur. Kadı çevirisi. Dede olur. Yani kadının çevirisinde bile olur. Yani. Ay Ayran mı? Ha Aryan. Aryan, Aryan, Aryan Lavalette. emaneti gerisini söylemiyorum. Evet şimdi hanginiz lan mahallenin kuzuna bakan he? gelin bakayım. <laughs> Sen miydin lan <laughs> Lord Suxon, you shall be the center in and bring down that gate. It's a good day to kill, Your Majesty. Follow me, gentlemen. Lord Swan, you and your men shall follow me. We must capture or otherwise deal with Arian Lavalette in order to break the defender's morale. Yes, it is gross. Get gentlemen. Follow me. for the glory. God damn it! I forbid you to die like Hear me? Aynen, yağmur gibi yağdırıyorlar hani. Şunlara baksana, buradan nasıl geçilir? Aynen biz ördek değiliz hani. Şurada evet bir mancınık var. Önce şu ganimetleri bir toplayalım. Hiç mi yok lan? Ne uğraşıyorsam basmadan arıyon ha. Bu da mı gol değil? Şurada varmış. Demir yüzük diyor. Ya bunlar kullanamazsak satarız. Hani pek tekin gözükmedi. Şuradan Şuradan iniyor mu? Şuradan iniyor evet. Evet buradan da şöyle ineceğiz. Lan başka işaret Bunlar gördüğünüz gibi büyüler Arkadaşlar hepsinin ayrı bir görevi var Ben çoğunlukla şunu kullanıyorum çok iyi büyük şimdi göreceksiniz buradaki en güçlü karakter hangisi mesela karşıma gelenlerden ve beni öldürdüler. Ne kadar ilginç değil mi? Şimdi biraz daha akıllıca davranıp Kudret alanı Neyi yükseltti o kudret alanı? Ne oluyor lan? Allah Allah. Stand your ground. <Gülüyor> <Gülüyor> Sen bir öl ya. Neyse bu da iş görür. Ne yapıyorsun lan? Kimi çağırıyor? Gel gel dövüyüm seni der gibi. Eee, sen sıktın ama ha. Of, alacağım elinden. yamuldacam Al. İyi mi oldu? Kritik vurduk ya hele. Arkadan bıçaklama diyor. Ha. Çevreyi araştıralım arkadaşlar. Oyunun ilk başında o toplayacağımız itemlar nesneler çok önemli. Mancina gidelim. Bas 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 bas. Mancina kurduk. Evet. orada birbiriniz bir yiye durun. Şimdi şunu bir halledeyim. Evet böyle harcarlar ikinizde. Mancını ayar verelim. Doğru mu? Tam orası. Evet. Biraz daha Ne yapayım lan? <laughs> Sensin o kafir. Sen arkaya doğru git. Kill the Witcher. başka var mı onu da varmış bir tane o heybeyi de alalım var mı başka yok hemen gidelim bu sefer de o taraftan geliyorlar Böyle bayarlar adamı